Of ya of, bu alarm da bir susmadı. Bu ne böyle ya, uyumaya çalışıyoruz burada. Of, gösteririm ben şimdi sana. Al sana. Oh be, susarsın işte böyle. Bu ne ya, sabah sabah kafam şişti. Zaten işte o kadar çalışıp geliyoruz. Her gün sabah sabah uyanmaktan da bıktım ya.
Kerem hayatım hadi aşağıdayız, yemeğe gel. Hadi bak işe geç kalacaksın.
İşmiş ne işi ya. Akşama kadar koşuşturuyoruz, üç kuruş para kazanıyoruz. Gerçekten çok sıkıldım ya. Her gün sabah uyan işe git kardeşim. Vallahi çekilecek çile değil. Neyse karnım acıktı. Aşağı ineyim de bari yemeğimi yiyeyim.
Of anneciğim ya, yine kuru ekmekleri koymuşsun.
Her zamanki gibi yanında da yumurta var. Bebek asker, bebek polis söylenmeyin oğlum, yemeğinizi yiyin.
Anneciğim tamam yiyelim yiyelim de her gün kuru ekmekle yumurta yiyoruz. Vallahi gerçekten çok sıkıldım yani.
Evet anneciğim ya, her gün yumurta mı yenir, biz de insanız. Bebek polis, bebek asker oğlum biz bunları alabiliyoruz, anlıyor musunuz?
Of anneciğim of ya.
Günaydın canım alem, nasılsınız bakalım?
Aa hayatım uyandın mı? Günaydın sana.
Babacığım günaydın günaydın.
Babacığım günaydın.
Oğlum sesiniz yukarıdan geliyor. Siz yine neyi şikayet ediyorsunuz bakayım?
Babacığım ya aslında bize hak verirsin yani.
Evet babacığım ya, şu önümüzdekilere bak, her gün aynı yemeği yiyoruz.
Ne varmış oğlum yemeklerde, mis gibi yemek işte. Baksana anneniz mis gibi yumurta yapmış. Bir de önünüze ekmek koymuş.
Evet hayatım, daha ne yapayım yani, anlamadım ki. Babacığım tamam da biz her gün aynı şeyi yemekten sıkıldık.
Evet babacığım ya, zaten her gün yumurta ekmek yiyoruz yani.
Evet evet ya, artık ağzımız yumurta kokuyor.
Bakın çocuklar, sabah yumurta yiyebilirsiniz. Yumurta sağlıklıdır. Eminim arkadaşlarınızın da hepsi de sabah yumurta yiyordur.
Hayır babacığım ya, ne yumurta yiyecek?
Evet evet babacığım ya, Rüzgar diye bir arkadaşımız var. Rüzgar her gün et yiyor.
Evet babacığım ya, bonfile pirzola her şey yiyor yani.
Hayatım Rüzgar zenginin oğlu değil mi ya?
Evet evet Aslı, Rüzgar zenginin oğlu. Her gün et yiyorsa zaten o yüzden yiyordur. Sonuçta çocuk zenginin oğlu yani. Biz zengin değiliz ki.
Babacığım ya keşke biz de zengin olsaydık.
Çocuklar, eğer siz okulunuza önem verirseniz zengin olabilirsiniz.
Kerem hayatım telefon çalıyor.
Tamam durun, siz yemeğinizi yiyin, ben bakarım. Alo buyurun, kimsiniz?
Alo Kerem komiserim, ben Hüsnü.
Hüsnü efendim, bir şey mi oldu?
Kerem komiserim, işe geç kaldınız, acilen işe gelmeniz lazım.
Hayatım ne oldu, bir şey mi olmuş?
Doğru doğru ya, ben tamamen unutmuşum. Ben işe geç kaldım. Hadi çocuklar, hadi Aslı görüşürüz, ben acilen gitmem lazım. Of ya, daha hızlı koşmam lazım. Gerçekten işe çok geç kalmışım.
Of ya, yeni arabam da gerçekten çok güzel. Bu arabayla kesinlikle birilerine hava atmam lazım. Şu arabanın güzelliğine bak ya, inanamıyorum. Allah Allah ya, ben mi yanlış görüyorum? Bu Kerem komiser değil mi? Tamamdır ya, sonunda hava atacak biri buldum.
Of ya, gerçekten çok yoruldum. Aracım olmayınca da koş koş bitmiyor ki, yetişemiyorum. Of ya, neyse en iyisi şuraya oturayım. Zaten geç kaldım, biraz oturup dinleneyim. Of ya of, çok yorulmuşum gerçekten.
Vay, kimleri görüyorum Kerem komiser.
Oo zengin merhaba.
Nasılsın Kerem komiser, iyi misin?
İyiyim iyiyim zengin, sen de iyi görünüyorsun. Anladığım kadarıyla yeni araba almışsın.
Evet Kerem komiser ya, her zamanki ben işte. Son modeli çıkmıştı arabanın, hemen alayım dedim.
Anladım zengin, güzelmiş araba, hayırlı olsun.
Sağ ol Kerem komiser de bir şey soracağım. <laughs> Sen koşarak gidiyordun, bir şey mi oldu?
Yok zengin, sadece işe yetişmeye çalışıyorum.
Doğru diyorsun Kerem komiser, senin aracın yoktu değil mi? Aracın yoksa tabii ki de gidemezsin.
Evet evet aracım yok zengin ama bundan sana ne?
Dur ya, hemen sinirlenme. <laughs> Polis maaşıyla nasıl alacaksın ki zaten?
Of zengin bak gerçekten git başımdan, çok kötü yaparım seni.
<laughs> Ne yapabilirsin ki? Bak ne diyeceğim, benim Rüzgar var ya, ufaklığın arabasını vereyim, onunla gez istersen.
Zengin bak git dedim sana.
Gitmezsem ne olacak Kerem komiser, ne yapabilirsin?
Elimdeki silahı görüyor musun?
Allah, tamam tamam Kerem komiser, sakin ol. Tamam ben şimdi gidiyorum. Ama gitmeden son kez bir şey diyeceğim.
Ne var zengin, ne istiyorsun söyle ve git.
Kerem komiser istiyorsan bir tur bindireyim.
Zengin git başımdan dedim.
<laughs> Hadi görüşürüz, gidiyorum ben.
Of ya aptal zengin gerçekten sinirlerimi bozdu. Ama düşünüyorum da belki de haklıdır. Bir aracım bile yok yani. O sabah aracıyla dolanırken ben işe gitmek zorundayım. Rüzgar'ın bile aracı var yani. Benim çocuklarım aç geziyor. Gerçekten üç kuruş para alıyorum ve bunun için çok çaba sarf ediyorum. Kesinlikle benim de zengin olmam lazım. Çocuklarıma Aslı'ya güzel bir hayat yaşatmam lazım. Bence önce polisliği bırakmam lazım. Eğer polislik yaparsam hiçbir zaman zengin olamayacağım. O zaman polisliği bırakıyorum. İşe gitmekten vazgeçtim.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun.
Artık zengin olmanın yollarını arayacağım. Artık benim de zengin olmam lazım.
Evet gördünüz mü? Evet gördüğünüz gibi son model bir araba daha aldım. Ayrıca bu araba Şimşek McQueen'in arabası, gördünüz mü? Bu araca öyle herkes sahip olamaz.
Evet evet gerçekten bu Şimşek McQueen'in arabası. Rüzgar arabanda beni bir tur gezdirir misin?
Bilmiyorum Gözde, söz vermeyeyim ama bakarız.
La oğlum bak kızı gezdiriyorsun bizi gezdirmiyorsun. Ayıp ediyorsun Rüzgar.
Keko kardeşim, eğer arkadaşlar hepinize tek tek söz vermeyeyim.
Polis gördün mü? Rüzgar yine hava atıyor yeni arabasıyla.
Rüzgar kardeşim yine ne aydın? Bir şey değil kardeşim ya, her zamanki gibi yeni bir araba yani. Tamam Rüzgar anladık ya, her gün yeni araba alabiliyorsun. Baban da çok zengin. Yeter artık. Sesin tonunu hiç beğenmedim bebek asker. Galiba yeni araba mı kıskandın sen?
Kardeşim babanın sana aldığı yeni şeylerden sıkıldık, anladın mı?
Evet Rüzgar ya, her gün geliyorsun hava atıyorsun. Yeter artık. Şimşek McQueen'in arabasını almışım. Tabii ki de atacağım. Kerem komiser babanız alamaz tabii. Hadi be oradan, bizim babamız öncelikle polis, tamam mı?
Aynen öyle, Kerem komiser bu şeyi koyuyor, anladın mı? Senin babana benzemez yani.
<laughs> Oğlum güldürmeyin beni. Sizin babanız sadece bir polis.
Asla zengin olamayacaksınız. Sadece polis çocuğu olursunuz. Polis olmak zengin olmaktan daha iyidir bir kere, tamam mı? Benim babam suçluları yakalıyor.
Aynen öyle, bizim babamız suçları yakalıyor.
Bebek polis, bebek asker, benim babam istese sizin karakolu satın alır.
Kardeşim düzgün konuş, seni çok kötü ağzını burnunu kırayım senin.
Hadi yiyorsa gel kır.
Evladım burada ne oluyor? Ne yapıyorsunuz siz bakayım?
Baldi öğretmenim bir şey yapmıyoruz ya, konuşuyoruz.
Hadi bakayım herkes sınıfa geçsin. Kavga etmek yok.
Fakir eminim zengin olmanın yollarını aramıştır. Fakir evde misin kardeşim? Çık. Kardeşim bu kim ya? Böyle kapıya mı vurulur? Kim vuruyorsa kapıyı kıracak valla. Neyse bakayım. Bakayım şu da kimmiş? Aa, Kerem komiser gelmiş. Fakir merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin? Kerem komiser iyiyim iyiyim de sen niye geldin ya? Bak eğer zengin beni suçladıysa vallahi ben bir şey yapmadım. Hırsızlık da yapmadım. Dur fakir, telaşlanma hemen. Öyle bir şey için gelmedim. Kardeşim tamam lan, niye geldin o zaman? Ne istiyorsun? Fakir seni tanıyorum. Sen uzun zamandır fakirsin. Zengine de gıcık oluyorsun. Eminim ki zengin olmanın yollarını da aramışsındır. Evet kardeşim, aradım aradım da hiçbir zaman zengin olamadım. Kabullendim de artık. Galiba ben hiçbir zaman zengin olamayacağım. Fakir belki senin yapamadıklarını ben yapabilirim. Söyle bana, zengin olmak için neler denedin? Kardeşim valla işimi biraz şansa bıraktım. Gittim piyango falan oynadım. Ama bunların hepsi çok kötü şeylerdi. Of ya, zengin olmanın kolay yolu yok galiba. Kardeşim sen ne güzel polissin. Gidip polisliğini yapsana. Bu şehrin sana ihtiyacı var. Sakın zengin olmak için mesleğini falan bırakma yani. Çok pişman olursun. Of fakir ya, belki sen haklısın. Doğru söylüyorsun. Galiba ben en iyisi karakola gideyim.
Of ya, gerçekten çok susadım. En iyisi bir markete gireyim. Yolda giderken de yiyecek bir şeyler alırım.
<laughs> Aptala bak, aracı açık unuttu. Bu araç benim artık. <laughs>
Olamaz ya, benim aracım nerede? Aracımı buraya koymuştum. Yoksa aracımı çaldılar mı? Kerem komiser yardım et.
Of ya, kaç yıllık fakir bile zengin olmanın yöntemini bulamamış. Galiba ben de hiçbir zaman bulamayacağım. Bir dakika ya, bu zengin değil mi? Niye bağırıyor böyle?
Kerem komiser arabamı çaldılar. Eğer bulursan seni yemin ediyorum yirmi dört saatliğine zengin yaparım.
Tamam zengin, beş dakika içinde bulacağım onu. Al bakalım zengin, aracını buldum bile.
Oha Kerem komiser, gerçekten beş dakikada buldun. Tamam o zaman Kerem komiser, şu an araba senin olsun, tamam mı? İstediğin gibi yirmi dört saat gezebilirsin. Arabanın arkasında da tonlarca para var. İstediğini yapabilirsin.
yirmi dört saatliğine zengin oldum. Oley be oley.